Fenerbahçe ve Beşiktaş stoper arıyor, Sarı lacivertliler Milan Skriniar'a yeniden imza attırmaya çalışıyor. Siyah beyazlılar ise Gabriel Paulista'dan daha iyisini arıyor. Slavia Prag'da gösterdiği etkileyici performansın ardından Nijerya milli takımının stoperi Igoh Ogbu aralarında Beşiktaş ve Fenerbahçe dahil birden fazla takımın transfer teklifinin hedefine oturdu. Şampiyonlar Ligi değiştirdi. Ogbu ise sürpriz bir hamle yaparak kendisini 2027'ye kadar Slavia Prag'da tutacak sözleşmeyi uzattı. Bununla birlikte, 25 yaşındaki stoper transfer durumu hakkında konuştu. Kulübün idealine ve gelecek sezon olası Şampiyonlar Ligi'nde oynamaya olan inancından dolayı yeni bir anlaşma imzalamayı seçtiğini belirtti. Açıklamaları dikkat çekici: "Benim için sözleşmemi uzatmak iyi bir karar ve bunun en iyi karar olduğuna inanıyorum çünkü buradaki sistemi ve felsefeyi anlıyorum. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde oynayabileceğim. Bu her zaman istediğim bir şeydi. Bu yüzden bir sonraki adımı atmadan önce bir süre kalmaya karar verdim. Benim için doğru seçim bu." 11 milyon eurodan bahsediliyor. Ogbu, gelecek sezon Slavia Prag ile beklentileri bir kez daha karşılayıp muhtemelen daha iyi transfer teklifleri almayı umuyor. İki İstanbul ekibinin Nijeryalı stoper için nasıl bir teklif yaptığına dair net rakamlar yok, ancak Transfermarkt verilerine bakılacak olursa 11 milyon euroluk bir değerleme dikkat çekiyor.